Ben Profesör Doktor Selçuk Coşkun, ASBÜ İlahiyat Fakültesi dekanıyım. ASBÜ İlahiyat Fakültesi, Türkiye'nin sayılı ilahiyat ve İslam İlimler Fakültelerinden bir tanesidir. Öğrenci tercihlerinde de zaten ön sıralarda yer alır. Fakültemizin bir takım özellikleri var. Bunlardan bir tanesi fiziki imkanları. Fakültemiz Ankara'nın kalbinde, Ulus'ta 125 yıllık bir kamu binasında ve uzun yıllar Ankara Valiliği yapmış bir binada öğretim faaliyetlerine devam ediyor. Dolayısıyla Ankara'nın kalbinde ve en eski tarihi binalardan birinde Hacı Bayram Veli Camii'ne de 150 metre yakın bir mesafede öğrenim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ulaşımı kolay çünkü Ulus'a her taraftan ulaşım imkanı var ve birçok dolmuş ve otobüs Ulus'tan zaten kalkıyor. Dolayısıyla öğrencilerimiz nerede kalırlarsa kalsınlar fakülteye rahat bir şekilde ulaşabilirler. Nitelikten biraz bahsedecek olursak, hoca sayısı itibariyle bugün itibariyle 71 tane öğretim elemanımızla eğitim öğretimimize devam ediyoruz. Hocalarımızdan bir bölümü uluslararası hoca. Irak'tan, Ürdün'den, Hindistan'dan, Filistin'den hocalarımız var. Onlar da öğrencilerimize derse giriyorlar. Hocalarla ilgili özellikle belirtmek istediğim başka bir konu var. O da özellikle genç hocalarımızın büyük çoğunluğu yurt dışı doktoralıdır. Yani İngiltere'den, Amerika'dan, Almanya'dan, Ürdün'den ve başka ülkelerden doktora yapmış gelmiş genç arkadaşlarımızla eğitim öğretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. Üniversitemizin sunduğu ikinci bir dil imkanı var. Tabii İlahiyat Fakültesi bir yıl hazırlık Arapça var. Bunun yanında fakülteye başladıktan sonra birinci sınıftan itibaren zorunlu bir yabancı dile ilave öğrencilerimiz isterse ikinci bir yabancı dili daha öğrenebilmektedirler. Bu yabancı diller istediği dil olabilir. Çok sayıda dil seçeneği içerisinde istedikleri dili seçebilirler. Hazırlık sınıfını geçen öğrencilerimiz ya da muafiyetten başarılı olan öğrencilerimiz doğrudan birinci sınıf öğrencisi olmakta. Bizim hazırlık sınıfı diğer birçok fakülteden farklı olarak Yabancı Diller Yüksekokulu'na bağlı. Dolayısıyla orada bir eğitim alınıyor ve hazırlık açısından öğrencilerimizden başarılı olanlar bir sene sonra İlahiyat Fakültesi'nde eğitim öğretime devam ediyorlar. Avantajlarımızdan bir tanesi öğrenci sayımızın azlığı. Çok fazla öğrenci almıyoruz. Bunu bilerek yapıyoruz. Çok sınırlı sayıda öğrenci alıyoruz. Bu seneki mesela kontenjanımız 50. 50 öğrenci alacağız ve özelliğimiz şu: bütün hocalarımız öğrencilerimizle birebir irtibat kurarlar.
Ve öyle olur ki ikinci, üçüncü sınıfta neredeyse bütün hocalar bütün öğrencilerin isimlerini bilir, ismen onlara hitap ederler. Tam bir aile ortamıdır İlahiyat Fakültesi. Öğrenci sayısının azlığı böyle bir niteliği bize telkin ediyor. Tabii bu sadece bu değil, hocalarımız zaman zaman da ders dışında özel dersler verir öğrencilerimize. Akademik destek programımız var. Adına AKDES diyoruz biz, kısaltması AKDES. AKDES'te isteyen öğrenci istediği alanda, istediği hocadan, istediği dersi, istediği dönemde alabilir. Bu bir takviye eğitimi diyebilirsiniz siz buna. Dış irtibat ya da uluslararasılaşmayla ilgili de şunlardan bahsedebilirim. Diğer hiçbir ilahiyat fakültesinde olmayan bir özelliğimiz var bizim. Bizim yurt dışında bir kampüsümüz var Kıbrıs'ta. Dolayısıyla öğrencilerimizden başarılı olanlar isterlerse bir dönem ya da iki dönem Kıbrıs'ta öğrenim görebilmektedirler. Ayrıca Kıbrıs'taki öğrencilerimiz, Kıbrıslı öğrencilerimiz de eğer isterlerse Türkiye'de bir iki dönem öğrenim görebilmektedirler. Böyle bir imkanımız var. Bunun dışında tabii ki diğer üniversitelerde olduğu gibi bizde de Erasmus gibi yurt dışı imkanları var. Öğrencilerimiz de zaman zaman bu imkanları kullanıyorlar. Tabii Ankara'da olmanın verdiği bazı avantajlar var. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'yla, Milli Eğitim Bakanlığı'yla birebir yakından protokollerle işbirliği yapma imkanımız var. Dolayısıyla öğrencilerimiz aslında mezun olduklarında ileride çalışabilecekleri kurumları tanıyor olarak mezun oluyorlar. Oralarla bir takım irtibatlar kurmuş olarak mezun oluyorlar. Böyle bir genel hatlarıyla fakülte profilimiz var. Alanında yetkin, yeterli hocalarımızla eğitim öğretime devam ediyoruz. Sizleri de ASBÜ İlahiyat Fakültesi'ne bekliyoruz. Umarım geldiğinizde pişman değil, çok çok memnun olacaksınız.